Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte minik minik pizzalar yapacağız. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık suyumuzu alalım. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. bir su bardağı ılık süt. bir çay bardağı sıvı yağ. iki yemek kaşığı toz şeker. bir yumurta akı, sarısını üzeri için kullanacağız. bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz. Onu da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Mayamızı aktif hale getirelim. Mayamızı aktif hale getirdikten sonra bu aşamadan sonra beş buçuk su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Bardak ölçüm iki yüz milim. Her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik sağlayabilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Bu aşamadan sonra artık elimizle hamurumuzu toparlayalım ve güzelce yoğuralım. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Daha sonra üzerine streç filmle kapatalım. Ve üzerine temiz bir bez örtelim. Bu şekilde kırk dakika mayalandırmaya bırakalım. Hamurumuz kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalanmış. Yoğurma kabında güzelce havasını alalım. Ve tezgahımıza alarak bezelere bölelim. Ben toplamda dokuz bezeye böldüm. Siz dilerseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz bezelerinizi. Bezelerimizi güzelce yaptık. Önceden yağlı kağıdı koyduğumuz fırın tepsimize dizelim.
Fırın tepsisine dizdik. Daha sonra elimizde su bardağıyla şu şekilde çukurlar yapalım bezelerimizin üzerinde. Bu işlemi yapmak için bardağınızın tabanını ıslatıp ya da yağlayabilirsin. Ben ıslatarak bu şekilde yaptım. Ben iç malzeme olarak yeşil biber, domates, kaşar, sucuk kullandım. Siz istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif, çocuklarınızın beslemesine gönül rahatlığıyla yapıp koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıp derin dondurucuda saklıyorum. Pizzalarımızı bitirdik. Bu şekilde yarım saat tepside mayalandırmayı yapalım. Güzel sonuç almak istiyorsanız mutlaka yarım saat tepside mayalandırın. Mayalanan pizzalarımızın kenarlarına önceden ayırdığım yumurta sarımı güzelce sürüyorum. Pizzalarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Pizzalarımız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar.
Bir de dokusunu yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık oldular. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.